Cumhurbaşkanlığından sınırda düşen uçağa ilişkin bir bilgi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz dakikalarda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Konu üzerine ayrıca Cumhurbaşkanlığından düşen uçağın S U yirmi dört tipi bir Rus uçağı olduğuna dair de resmi bir bilgilendirme geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu önümüzdeki dakikalarda kabine listesi gündemiyle kabul edecekti Cumhurbaşkanı, ancak o yapılacak görüşmede Suriye sınırında uça- düşen uçağın da olacağı yine Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından gelen bilgilendirmede var. Tekraren ifade etmekte de fayda var. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'la Suriye sınırında düşürülen uçakla ilgili bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı başka yetkililerden de bilgi aldığı belirtiliyor Cumhurbaşkanlığından gelen bilgilendirmede, ancak başka yetkililer kimler, buna ilişkin bir bilgilendirme yapılmamış. Önümüzdeki dakikalarda Başbakan Ahmet Davutoğlu'yla da bu konu üzerinde bir görüşme gerçekleştireceği belirtiliyor ve düşen uçağın resmi olarak S U yirmi dört tipi bir Rus uçağı olduğu da Cumhurbaşkanlığı tarafından resmi bilgi olarak kayda geçiriliyor.